Merhaba sevgili beşinci sınıf öğrencileri. Bu videomda sizlere fen bilimleri dersinizden ışığın yayılması konusu ile ilgili çeşitli soru çözümleri yapacağım, anlatacağım. İsterseniz her sorudan önce siz videoyu durdurup kendi cevabınızı yapın. Daha sonra benimkiyle karşılaştırıp doğru mu yanlış mı diye kontrol edersiniz. Kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Birinci soruyu okuyalım. Opak madde ekrana doğru ilerletilirse ekrandaki tam gölgenin boyutu için hangisi doğru olur diyor. Resmimize baktığımızda opak madde ekrana doğru ilerletilecekse, yani ışık kaynağından uzaklaşıyor o zaman. Işık kaynağından uzaklaşırsa gölgenin boyu küçülür. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak. C şıkkını işaretleyelim. İkinci sorumuza bakalım. Soruyu okumadan önce resmimizi inceleyelim. Bir tane boş kutu almış öğrenci ve her tarafına delikler açmış. Sonra da bir mum koymuş içine. Ve verilen deney düzeneğini hazırlayan bir öğrenci gözlem defterine buradaki ifadelerden, buradaki notlardan hangilerini yazabilir diyor. Bakalım. bir. Kutunun kapağını kapatınca ışığın her delikten çıktığını gözlemledim diyor. Bu doğru. Buna bir doğru işareti yapalım. Bunu yazabilir. Bu deney ışığın her yöne yayıldığını kanıtlar. Evet, herhangi bir delikten baktığında ışığı görebilir. Demek ki ışık her yöne yayılıyor. üç. Güneş ışınları bu şekilde her yöne yayılmasaydı dünyada gün yaşanma süresi değişirdi diyor. Bunu yazamaz çünkü gün yaşanma süresi dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüş hızıyla ilgili. Işığın her yöne yayılmasıyla ilgili değil. O yüzden bu ifadeyi yazmayacak. Yani bir ve iki olacak doğru cevap. A şıkkını işaretleyelim. Üçüncü sorumuz. Eda delikten baktığı halde el fenerinin ışığını görememektedir. Bu durumun nedeni nedir diyor. Şimdi buradaki resmi inceleyelim. Işık kaynağından gelen ışık ışınları bakın buradaki delikten geçiyorlar. Ama diğer engeldeki e, aynı hizaya delik açılmamış. Başka bir yere delik açılmış. Dolayısıyla Eda buradan baktığında ışık ışınlarını göremiyor. Bu neyi bize ifade eder? Işığın doğrusal yolda yayıldığını gösterir. Işık doğrusal yollarla yayıldığı için Eda'nın deliği burada açması gerekiyordu. Demek ki bu durumun nedeni ışığın doğrusal yolla yayılması olacak. C şıkkını işaretleyelim. Dördüncü sorumuz, şekildeki saydam olmayan top ışık kaynağı önündeki hangi noktaya yerleştirildiğinde perde üzerinde en büyük gölgesi oluşur diyor. Şimdi topu ışık kaynağına en yakın noktaya koymanız gerekir. Gölge boyunun en büyük olmasını istiyorsanız. O yüzden top bir numaralı noktaya konmalı. Böylece perde üzerinde en büyük gölgesi oluşur. Cevabımız bir numara, yani A şıkkı olacak.
Beşinci sorumuz şöyle. L noktasından R noktasına kadar ilerleyen bir kişinin gölge boyu ve zaman grafiği hangisi olabilir diyor. Noktalar eşit aralıklıdır diyor. Şimdi burada şeklimize, resmimize baktığımızda N harfinin olduğu yerde, yani onun hizasında bir ışık kaynağı görüyoruz. Demek ki burası yani bir güneş olarak düşündüğümüzde bunu en tepede olduğu zaman. O yüzden şöyle değerlendirmeliyiz. K noktasındayken en uzun gölge boyu oluşur. Sonra ışık kaynağına doğru yaklaştıkça gölge boyu kısalmaya başlar. En kısa N harfinde olur. Sonra tekrar uzamaya başlar ve en uzun yine R noktasında olur. Zaten baktığımız zaman noktalar arası eşit uzunluktaymış. Şöyle olacak o zaman. Gölgesi en uzundan sonra ortaya geldiğinde kısalacak. Sonra tekrar uzamaya başlayacak. Birincisinde bakın gölge boyu hep aynı seviyede, bu uygun değil. Burada da kısa olmuş, sonra uzamaya başlamış, bu da uygun değil. Burada ise önce kısadır diyor, sonra gölge boyu uzamış, sonra azalır diyor. Bu da yanlış. D şıkkı doğru cevap olacak. Önce uzundur, sonra kısalmıştır, sonra e, uzamıştır. En uygun D seçeneği olduğu için D'yi işaretliyoruz. Altıncı sorumuz. Ayna yüzeyi ile otuz beş derece açı yapacak şekilde gönderilen ışının yansıma açısı kaç derecedir diyor. Şimdi ben size şöyle göstereyim. Yansıdıktan sonraki halini de gösterelim şöyle ışının ok işaretiyle. Burası N harfi normal. Şimdi buradaki G açı ayna yüzeyiyle gelen ışının arasındaki açı ama yansıma şey gelme açısı değil. Gelme açısı biliyorsunuz şurası oluyor. O zaman biz burasını nasıl bulacağız? Bu ikisi doksan derece oluyor normalle arasındaki açı. doksandan otuz beşi çıkaracağız. Şöyle yapacağız. doksandan otuz beş çıkardığımız zaman evet elli beş derece kalıyor. Demek ki burası elli beş derece. Yani gelme açısı elli beş derece. O zaman yansıma açısı da elli beş derece olacak. Çünkü ayna yüzeyi düz bir yüzey, düzgün bir yüzey. Demek ki yansıma açısı da elli beş derece olacak. Cevabımız elli beş oluyor. B şıkkını işaretliyoruz. Buradaki diğer açı da tabii ki onu da göstermiş olayım. Bu da otuz beş derece olacak. Bu şekilde yapmış olduk. Yedinci sorumuz. Sabahleyin güneşe çıkan bir kişinin gölgesi hangi yönde olur diyor. Güneş doğuda olduğu için kişinin gölgesi zıt yönde olması gerekir. Yani batıda olur. O yüzden cevabımız B şıkkı olacak. B şıkkını işaretledik. Sekizinci sorumuz. Şekilde bir yüzeye gönderilen ışınların yansımaları gösterilmiştir diyor. Bakın yüzeyimiz düzgün bir yüzey değil. Evet, bu şekilde e, dalgalı bir yüzey.
Bu olaya göre buradaki ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Şimdi birinci olay dağınık yansıma olarak adlandırılır. Evet, bu ifade doğru. Dağınık yansıma var. Düzgün bir yansıma yok. Çeşitli şekillerde gelenler gidenler. Yüzey buruşuk alüminyum folyo olabilir. Evet, alüminyum folyo olduğu için yansıtıyor ama buruşuk halde. Evet, bu ifade de doğru. Bu yüzeyde net bir görüntü oluşmaz. Bu ifade de doğru. Her üç ifade de doğru olduğu için cevabımız D şıkkı oldu. Dokuzuncu sorumuz, biz küçükken okuduğumuz hikaye kitapları vardı. Birinci sınıfa giderken onun kahramanı Cin Ali'ydi. Böyle bir kahraman vardı. Bu kahraman üzerine tasarlanmış bir soru. Okuyalım. Cin Ali şekildeki düzeneyi kurduğunda gölgesinin evden büyük olduğunu gözlemlemiştir. Cin Ali'nin gölgesinin evden küçük olması gerektiğine göre aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? Cin Ali el fenerine yaklaşmalıdır diyor. Bu yanlış çünkü yaklaşırsa ışık kaynağına gölge boyu daha da büyümeye başlar. Daha da büyük olur. B. Cin Ali ekrandan uzaklaşmalıdır. Ekrandan uzaklaşırsa ekran burası, yine aynı şey. Yani A şıkkındaki olay oldu zaten. C. Cin Ali ekrana yaklaşmalıdır. İşte bu doğru. Ekrana yaklaştıkça ışık kaynağından uzaklaşacak ve buradaki gölgenin boyu kısalmış olacak, küçülecek. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak. Evden küçük olana kadar bu şekilde ekrana doğru yaklaşması gerekir. El feneri Cin Ali'ye yaklaşmalıdır diyor. Yine aynı şey. Gölge boyu uzar. O zaman bu D şıkkı da uygun değil. Zaten biz C şıkkını işaretledik. onuncu sorumuz, yukarıda verilen bilgilerden kaç tanesi doğrudur diyor. Bakalım birinci bilgi, sabit duran cisimlerin gün içinde gölgesi hareket edebilir. Evet, bu doğru bir ifade. Çünkü gölgesinin hareket etmesi ona gelen ışınlarla, ışıkla ilgili. Hangi yönden geliyor? Gün içerisinde o ışık kaynağı değişiyorsa cismin gölgesinin yeri de değişmiş olur tabii ki. Günün her saati gölgemizin boyu aynıdır diyor. Bu yanlış. Yine e, güneşin gelme açılarına göre gölgemizin boyu değişiyor tabii ki. Yarı gölge tam gölgeden açık renktir diyor. Bu doğru bir ifade. Tam gölge daha koyu renkte oluyor. Gölgelerin boyları her zaman cisimlerden kısa olur diyor. Bu da yanlış. Bazen kısa olur, bazen cisimle aynı olur, bazen cisimden daha uzun olur. O zaman iki tane doğru cevap, yani iki tane doğru, doğru ifade bulduk. Cevap olarak B şıkkını işaretliyoruz. on birinci sorumuz kolay bir soru. Buradaki boşluklar var. Yukarıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilebilir diyor. Bakalım. Işığı geçiren maddelere nokta nokta madde denir. Yani bir numara saydam olacak. Saydam madde denir. Nokta nokta bu maddelere örnektir. Örneklere bakarız. Işığı geçirmeyen maddelere ise nokta nokta madde denir. Bu da opak olacak. Yani saydam olacak. üç numarada opak olacak. B şıkkında zannediyorum cevap. Oraya doğru gözüm kayıyor.
Devam edelim. Nokta nokta bu maddelere örnek verilebilir diyor. Bakalım. Şimdi saydam olacaktı. Bir numara cam bunlara örnektir. Evet. Opak olacaktı üç numara. Mermer de opak maddelere örnektir. Işığı geçirmez. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu. B şıkkını işaretledik. on iki. Aşağıdakilerden hangisi ışığın doğrusal yolla yayılmasının neden olduğu sonuçlardan biri değildir diyor. A. Gölge oluşumu bu doğrusal yolla yayılmasının sonuçlarından birisidir. Ay tutulması da aynı şekilde. Yanan maddelerin ışık üretmesi, işte bu doğrusal yolla yayılmanın bir sonucu değildir. Dünyanın bir yüzünün gece olması da doğrusal yolla yayılmasının sonucu. Biz cevap olarak C'yi işaretledik. on üçe bakalım. Gölge oluşması için herhangi bir ışık kaynağının önüne hangi özellikteki maddeler konulmalıdır diyor. Oldukça kolay bir soru. Opak maddeler konulmalı. Yani ışığın geçmeyeceği maddeler konulmalı ki gölge oluşsun. on dördüncü soruya bakalım. Şekilde gölge oluşumuna neden olan ışık kaynağının yeri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Şekil iyi görünmüyor olabilir. Ben bir tarif edeyim. Burada yürüyen iki kişi görüyoruz ve gölgeleri de ön taraflarına düşmüş. Bize doğru yürüyorlar. Buna göre değerlendirelim yani. A tam tepededir. B insanların önündedir. İnsanların sağ tarafındadır. İnsanların arkasındadır diyor. Şimdi tam tepede olsaydı gölge boyları bu kadar büyük olmazdı. Daha kısa olurdu. O zaman bu değil. İnsanların önünde olsaydı ışık kaynağı, o zaman da gölgelerin arka tarafta, bu gölgenin arka tarafta olması gerekirdi. Bu da doğru değil. İnsanların sağ tarafında olsa, yani insanlara göre sağ tarafta olsa, şurada olsa gölge bu tarafa düşer. İnsanların arkasında ışık kaynağı arkada olduğu için gölge ön tarafa düşmüş. Cevabımız D şıkkı oldu. on beşinci ve son soruya bakalım. Bir grup öğrenci yukarıdaki ağacın günün farklı zamanlardaki gölgesini incelemiştir diyor. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangileri doğrudur? Birinci yorum, güneş M harfini konumundayken ağacın gölgesi en kısadır diyor. Bakıyorum M harfi en tepede. Evet, en kısa olduğu zaman en tepede olduğu zamandır. Bu doğru bir ifade. Güneşin L harfi konumundayken oluşturduğu gölge K harfi konumundayken oluşturduğu gölgeden uzundur diyor. Bakalım L'deyken oluşturduğu gölge K'dayken oluşturduğu gölgeden uzundur diyor. Bu yanlış. Çünkü K'dayken oluşturduğu gölgede daha uzun olur. L'de biraz daha kısa olur. Tam tersi yani.
üç. Güneşin N harfi konumundayken oluşturduğu gölge L harfi konumundayken oluşturduğu gölge farklı taraflardadır diyor. Bakıyorum bu harfler, evet ikisi farklı taraflarda. Gölgeler de N harfi konumundayken burada olur. L harfi konumundayken diğer tarafta olur. Farklı tarafta olur. Bu ifade de doğru. Demek ki bir ve üçüncü ifadeler doğruymuş. C şıkkını işaretleyelim. Umarım sizlere yararlı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.